Şimdi Serhat Ahmet Tan dedi ki bir hani Kur'an'da bellidir ki güneş batıdan doğacak. Çünkü bu en önemli belki de kıyamet alametlerinden bir tanesi.
Evet.
Sen bu düşünceye ne diyorsun? Böyle bir şey gerçekleşecek mi sence?
Evet, böyle bir şey mümkün. Eksenlerin kayması ile ilgili bunun mutlaka bir kozmik olayla ilişkilendirilmesi.
Presesyon gibi bir şeyden mi bahsediyorsun?
O mümkün, evet.
Evet.
Bunun çekirdeğin ve mantonun, yani kabuk ve içerideki ısıl manyetik alanın, sıvının uyuşmazlığı ile ilgili zaten ciddi anlamda bir endişe var.
Sıvının, evet.
Bilim adamları olası bir eksen kaymasını ki günde ortalama 2 santim 3 santim zaten kayıyor. Yani bundan 50 yıl önceki kutupla şu anki kutup bile aynı yerde değil. Tarih de bize gösteriyor ki, yani vakalar da bize gösteriyor ki, antik yapılarda bunu görüyoruz. Daha evvelden kutupların yerinin de farklı olduğu. Hakeza şunu da demek isterim. Şu an kutuplar dediğimiz bölge çok yakın zamanda, böyle bir kahin havasında konuşmak istemiyorum ama malum kutupların havanın ısınıyor olmasına bağlı olarak bir takım iklim değişikliğine bağlı olarak kutuplarda da bir arkeolojik durumun, tarihsel bir takım verilerin çıkabileceği öngörüsü de kanıtların.
İklim değişikliğinden bahsediyorsun. Evet. Kanıtların diyorsun.
Yani bunlar aynı zamanda uygarlığın ne kadar gerilerde olduğu ki Atlantis, Mu gibi konuları bu programlarda çok işlediniz. Yani tufan öncesi denilen, Nuh öncesi denilen bir devirden bahsedilir ki bu Adem öncesi, pardon,
Bunun kayıtları çıkacaktır. Bunların kayıtları ortaya çıkacaktır diyorsun.
açığa çıkacaktır anlamında söylüyorum.
Yani hem
Adem öncesi bir takım şeylerden de bahsedebiliriz. Bunlar yine eğer konuyla ilişkilendirebilirsek, Adem'in kral olarak gelmesi, egemen olarak gelmesi, halife olarak gelmesi kavramı şeytan soyunu rahatsız etmiştir. Yani dünyada eksik elementli dediğimiz canlıların var olduğunu, hakeza bu eksik elementli canlıların Nuh tufanıyla mühürlendiği gibi bir kavramla da karşı karşıyayız. Bunları yine metinleri karşılaştırmalı baktığımızda hepsinde küçük dayanaklar bulabiliriz. Nuh'la beraber bu perdenin, duvarın örüldüğü, kıyametle beraber ya da alamet diyebileceğimiz Deccal, Yecüc, Mecüc, Dabbetül Arz gibi ya da Gog, Magog gibi kavramların bu boyut kapılarının açılması neticesinde eksik elementli canlıların dünyada görünür hale gelmesinden bahsedilir ki bunu da yine biraz soyutlamaya çalışırsam ki yedi uyurlar üzerinden yapayım. Somutta bunun karşılığını göreceğiz ama eğer bizde karşılığı yoksa, yani manevi dünyamızda karşılığı yoksa bu bir dehşete neden olacak, korkuya neden olacak anlamında söylüyorum. Şimdi
yani şunu mu anlamam lazım?
evet,
Zulkarneyn meselesi aslında bir boyut kapısı kapanması, açılmasıyla ilgili bir şey mi söyledin?
öyledir. Öyledir.
Evet.
Evet, ben konuyu soyut bir boyutta irdeliyorum.
Yani bu evet demir ve ateş veyahut da ziftle ilgili bir şey değildir diyorsun.
Evet, evet. Değil. Bunların elementel karşılıkları Evrendeki elementel dünya ile ilgilidir.
Evet.
Mesela biz toprak ve sudan yaratılmışızdır. Ateş ve hava menşeili canlılar var. Biz dört elementi bir arada bulundurabilen, yani ateş, hava, toprak, su cevherine sahibiz anlamındadır. Bu cevherlerden eksik olan elementlere boyut olarak, görgü olarak, vizyon olarak kapalıyız. Onların var olmadığı anlamına gelmiyor. Var ama biz algılayamıyoruz. Sınırlıyız. Dualite dünyası Adem'le başlayan bir sınırlamayı gösterir zaten. Yani bilince düşmek, bilgiye düşmek, idrake düşmek, eğer bilemezsen, kendini bilemezsen, hazineni bulamazsan gibi bir metaforla kendini gösterir. Kendini kaybedersin. Yani doğanla, tabiatınla, kalbinle yabancılaşırsın gibi. Şimdi zaman yolculuğu kavramının pagan dönemine bakarsak, evet İslam geleneğinde çok önemli bir yerde ve mesaj çok açık. Biraz gerilere gittiğimizde mağaranın içinde olma hali ana rahmiyle kendini gösterir. Yani ana rahminden doğmak, inisiyasyon denilen kavramla çok bağdaşır. Ana rahminde olan 7 katlı insanı anlatır. Köpek de çok ilginç memeli bilincini anlatır. Bu arada bilinç 3 katmandır. Yani zihnimiz sürüngen beynine sahiptir. Evrim çerçevesinde bu beyni hala amigdala olarak muhafaza ediyoruz. Memeli beynine sahiptir. Fizyonomik ihtiyaçlarımızı gideririz anlamında söylüyorum. Bir de onun üzerine Adem'le gelen neokorteks denilen, yani empati yapabilen, duygu denilen, yani hisle duygu arasındaki fark çok barizdir. Duygulanabilen bir canlıyı anlatır ki bu insandır. İnsanı kamil dediğimiz bu üç kavramı iç içe getirmeyi anlatır aslında mağara. Kıtmir yani köpek bizim memeli bilincimizi anlatır. 7 birey, 7 erdemi, 7 katmanımızı anlatır.
Tabii bunu ezoterik anlamda sen aslında evet.
Hayır, soyutlama yapıyorum. Soyutlama yapıyorum.
Psikolojik yorum yapıyor.
Tabii.
Psikolojik yorum.
Eğer bunları psikolojik yorum olarak bakamayız.
Tabii.
Psikolojik yorum.
Apokrif, bakın. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Çünkü her şeyin psikolojik yorumunu yaparız.
Şimdi Jung çerçevesinde baktığımızda evet bir psikomitolojiden, bir arketipten bahsediyoruz.
Psikolojik yorum başka bir şey değil. Yani o onu temsil eder ama bunun delili nerede?
Ama apokrif metinler, bakın apokrif, heretik,
Etmeye edebilir. Mesela diyorsun ki işte şu şunu mağara şunu Ya bu Mitra kültünden geliyor zaten.
bunun delilini koyamayız ortaya. Psikomitoloji bu.
Var, delili de var ama yani Mitra kültünde ama işte Mitra kültünden geliyor.
Hayır, biz burada Mitra'yı anlatamayız. Tabii ki öyle, bilenler onun karşılığını görecekler.
Pagan bir sistem. Yani biz onu anlatmıyoruz.
Zaten şu an pagandan bahsediyorum.
İşte tabii pagan sistemde var böyle şeyler. Ama bunların temeli yok. Birbirine bağlamışlar. Ama nasıl bağlıyorsun?
Ben zaten pagan sistemden bahsediyorum.
Bağlı. Yani olanı anlatıyorsunuz siz tamam da
Bunları birbirine
Ben
anlatıyorsunuz olanı da.
bağlamışlar ne demek?
gnostik metinler çerçevesine bakıyorum. Bakın gnostik metinlerde
Hayır, o eski bilgiler doğru değil. Ben onu söylüyorum. Yani
eski, bilakis bunlar çok yeni. Bunlar belki de ilk defa konuşuluyor.
bunlar yok işte bu mağaranın
Televizyonlarda ilk defa konuşulan bir şeyden bahsediyoruz, eski bilgi.
yok, mağara mağaradır. Yani ben önce somut bakarım, mağara mağaradır. İçine mi girdiler?
Somutta bir karşılığı var.
Girdiler.
Bakın ben zaten dünyayı, evreni ikiye bölüyorum üstad.
Yani
Yani dualite dünyası dediğimiz, buraya düştüğümüz dünya, iyi ve kötü var.
Üstadım,
Bir de hakikat var. Hakikatte kutup yoktur.
fiziksel mi düştük yoksa ruhsal mı düştük?
Fizik, biz şu an katı ışığız tabii ki fizik.
Yok, biz fiziksel mi geldik bir yerden bir yere?
Tabii katmanlı olarak 7 katmanlı bir aleme düştük.
Ya fiziksel bir yerden mi geldik?
Hayır, fiziksel bir yerden gelmedik.
İşte bak orada anlaşamıyoruz. Yani fiziksel bir yerden gelmedik.
Yani siz Adem'in...
Yani soyut bir yer.
Bu arada cennet dünyadan kaldırılmıştır üstad. Yani fiziksel değildir anlamında söylüyorum.
Hocam şimdi bak, soyut bir şeyden temel alarak somutu anlamaya çalışıyoruz.
Burada yaratılmış olan kaldırılmıştır, perdelenmiştir anlamında söylüyorum.
Onu anlayamayız. Yani somut açıklama olacak. Ben öyle bakıyorum yani.
Anlayamayız dersek haksızlık etmiş oluruz izleyenlere.
Bak burada mesela elementleri de soyut açıkladı.
Anlayamayız kelimesini
Şimdi bilinmeyen elementler var dedi. Bunu söyleyen birçok arkadaş da var. Bilinmeyen element olmaz. Elementler tablosu.
bilinmeyen element demedim, 4 element dedim.
Yok elementleri sen
Bir saydı, bilinmeyen demedi.
4 element dedim.
yok.
4 element vardır dedi. Yani hava, su, toprak.
Ben öyle anladım yani. Bilinmeyen element.
4 elementin cevheri dedim.
Evet.
Hava, ateş, toprak, su.
Onu söyledikten sonra ayrıca elementlerle ilgili
Bu 4 üzerine artı 3 enerji bedeni vardır dedim. Yani canın ruha bedene girebilmesi için
onu bırakalım bak.
Şimdi
Mesela şey var, Mu Atlantis'ten bahsetti.
astral, eter gibi bedenlere ihtiyaç vardır.
Şimdi gidelim Profesör Celal Şengör'e soralım. Jeoloji profesörü adam diyor ki dünyanın diyor milyonlarca senelik diyor sistemi belli çıkmış biliyoruz diyor. Böyle bir şey yok diyor batan kıta falan. Bunlar hepsi efsane.
ama o şimdi şöyle yapalım. Hani burada bilim dediğimiz şey kendini, hayır hayır bugün için, yani şöyle söyleyelim.
Yani ben bilmiyorum bak. Ben bilenlerin şeylerini söylüyorum. Ya bunlar bu şekildeki bağlantısız.
Bugün için, bugün
Atlantis ve Mu var anlamına gelmemeli bunlar. Aynı zamanda mitos.
yani hayır bu mito tam tersini de
Belki bu dünyada değiller, belki perdeliler. Yani
Mitosu olabilir.
düşünebilirsiniz yani.
abi zaten bakın biz şu an mitosla logosu birbirine karıştırıyoruz.
Ama onun da şeyini söylememiz lazım.
Haliyle izleyeni de yanıltıyoruz. Yani soyut kavramlarla somut kavramları aynı masada tartışamayız.
Murat Hocam şöyle, şimdi bu Atlantis dünya dışındaysa o zaman hangi gezegende oldu?
Dünya dışı demiyorum, dünyada ama bakın perdeli diyorum.
Hayır, şimdi şöyle, senin
Nerede oldu?
Perdeli diyorum.
soruna bir cevap vermek istiyorum.
Gün gelecek
Yani
Murat, bir şimdi herhangi birisi burada Celal Şengör dediğin için söylüyorum.
ortaya çıkacak belki.
tartışma güzel oluyor mu?
Celal Şengör olsaydı güzel olurdu tabii.
Yani bir
O da işin ayrı bir
Ya
bitirmek istiyorum.
tarafı.
o da söylüyor işte, jeoloji
Bir bitirmek istiyorum.
Tamam, o desin.
profesörü yani.
Yani şimdi bilim dediğimiz şey tabii eskisi kanıtlanana kadar o dakika bilim olabiliyor. Yani şimdi şöyle söyleyelim.
Okyanusun dibi belli.
Hayır, daha oraya gelmedik.
Ertan Hocam.
Maalesef belli değil. Yani bu benim söylediğim bir şey değil yani.
Ölçtük diyor yani, ben bilmiyorum, onun yalancısıyım.
Hayır hayır. Yani ya
Biz ölçüyoruz diyor.
O desin, o desin, o desin, o desin.
daha giremedik. Şimdi onu söylemek istemiyorum.
Milyonlarca senelik diyor.
Bak yine belirli bir süreç içinde tarih de baktığımız zaman Göbekli Tepe'ye kadar tarih Sümer'de başlardı.
Bilgiler belli diyor yani.
Şimdi başka bir yerde oluyor. Yarın başka bir şey olabilir.
Şimdi bu Mu Atlantis nereden çıkıyor biliyor musun?
Biz şimdi
Bir tane şey var, Churchward diye bir adam, İngiliz subayı.
evet, James Churchill.
Gidiyor, ben diyor Tibetlilere gittim.
Evet.
Tibetliler diyor beni diyor bir yere götürdüler diyor, bilinmeyen bir şeye, tapınağa götürmüşler. Orada çok eski Sanskritçe.
Bunu niye konuşuyoruz?
Abi bunu şimdi adam kendisine delil böyle buluyor ama ortada bir şey yok. Sonra aradan yıllar geçti. Meksika'da kazılar oldu. Niven diye bir adam bu kazıları yaptı. Orada Mayalara ait tabletler bulundu. İlk önce bu Churchward geldi.
Ben dedi bunları okuyorum. Çünkü Sanskritçeyi öğrendim Tibetli rahiplerden. Okudu. İşte burada dedi Mu Atlantis anlatılıyor. Aradan <laughs> zaman geçti. Çözüldü o tabletler. Hiç öyle bir şey anlatılmıyor. Mayaların günlük yaşantıları anlatılıyor. Yani böyle şeyler oluyor bilimin içerisinde. Bir adamın birisi ama popüler oluyor. Ve onunki sanki doğruymuş gibi kabul ediliyor. Bir de buna delil şöyle getiriyorlar.
Ya bunun Anunnaki meselesi Zekeriya Sitchin bile diyebilirsin.
Ya olabilir.
Çok önemli.
Yani bir şey demiyorum ben.
Ben şundan bahsediyorum. Şimdi insanoğlunun genel itibariyle baktığım zaman bir genel itibariyle bir kadim bilgisi var. Bu kadim bilgisinin ne olduğunu bilmiyoruz. Nereden geldiğini ve nasıl aktarıldığını. Yani isterseniz buna kolektif bilinç deyin, ne derseniz deyin.
Bir eksiklik hissediyor belli ki, bir şey var yani.
Yani bunlar bir şeyler, bir eksiklik, güzel bir kelime oldu.
Evet.
Eksiklik hissediyor ya. Bu eksiklik üzerine bir kurgu kurması lazım.
Anlam arayışı diyoruz aslında.
Yani bu Mustafa Kemal Atatürk için bile Mu kıtasının arama konularına girmesi.
Aramış yani. Araştırmış ama ne oldu?
Hayır, Tahsin Mayatepek'in Meksika'ya gidip gelmesiyle birlikte o sonucun olup olmadığını bilmiyoruz.
Bir şey yok. Sonuç yok. Tamam.
Çünkü şöyle bakıyoruz.
Araştırabilir.
Bak şunu söylüyoruz.
Ama bu bir kanıt değildir.
Bak kanıtlardan bir tanesi kanıt veya kanıt değil olarak kabul edebilirsiniz. Dünyanın her yerinde tufanla ilgili bir senaryo ile karşı karşıya değil mi insanoğlu?
Evet.
Yani bugün Mayalara da gitsem var.
Dünyanın her yerinde senkron.
Atıyorum
Celal Şengör onu da kabul etmiyor.
ya işte o
İşte bakın şimdi demek ki orada bir mitos var yani akılcı bir taraf yok.
O da şey diyor mesela Karadeniz'i yok, o şöyle söylüyor. Cebeli Tarık Boğazı'nda depremle şey yıkıldı. Okyanusun suları Akdeniz'e hücum etti.
Neyse Celal Bey burada olunca tartışalım. Şimdi
Buradan şeye
tabii tabii.
boş verin
geçti.
Şimdi
Ya
Celal Bey.
şöyle yani
öyle anlatıyor.
Celal Bey'le beraber yaparız o programı, konuşuruz.
tabii tabii bak yok şimdi hani buradan selam olsun Celal Şengör'e ama şunu söylemek lazım.
Çağırırsın sen onu.
O kendi referansıyla konuşmuş olabilir.
Evet.
Ben yalnızca şunu söylüyorum.
Evet.
Bu bilgi bana ait bir bilgi değil. Bak dünyanın her yerinde bu kesindir değil mi? Her yerde bir tufan var.
Evet.
Bu tufan nasıl bir kadim bilgi ise aynı şekilde bu tufanın arkasında da saklı veyahut da yok edilmiş bir medeniyetten bahsediyor her yerde. Bunun üzerine
Hiç saklı değil üstad, size söyleyeyim. Piramitler, Persepolis, Kudüs, bunlar Nuh öncesi yapılardır.
tamam yani
Orada devler, cinler, divler devreye girmiştir. Haliyle oralar kutsal mekanlardır. Devler, cinler konusuna girdiğimizde de şeytanla karşılaşırız. Aslında dev şeytan demektir. Demek ki elemental eksikliği olan bir takım canlılar kullanılmıştır Nuh'tan önce. Nuh'tan sonra perdelenmiştir. Yani duvar örülmüştür. Böyle bakarsak olaya, yani biz mitosla logosu zaten birbirine harmanlıyoruz.
İşte bu elementeli öyle. Şimdi element deyince ben öyle anladım. Bak elementel yani soyut.
Elemental, eksik elemental diyorum. Bakın eksik elemental şu: hava ve ateşle yaratılmış olanlar.
Ne demek o?
Eksiktir. Toprak ve su yoktur içinde anlamında söylüyorum.
Ne demek o yani?
İnsan gelmeden önce, Hinler ve cinler denilen bir ırkın dünyada yaşadığı Gnostik metinlerde, mitolojik değil, bakın yasaklanmış olan apokrif metinlerde, Hanok'un kitabında, Gnostik metinlerde, Nag Hammadi metinlerinde lütfen bakın göreceksiniz.
Bunlar mitolojik şeyler ya. Vardır metinlerde de
Evet.
Vardır değil, ben dayanaklı konuşuyorum.
gerçekle bağlantısı var mı?
Şöyle yapıyoruz.
Ben dayanaklı konuşuyorum.
Sevgili dostlar, hızlı bir reklama gidiyoruz. Hemen biz buradayız. Bu konulara devam edeceğiz. Aslında konuşacağımız konu aslında bundan sonra simülasyon bir evrende mi yaşıyoruz?